Ee, öncelikle kadın basketbol takımımızı tebrik ederek başlamak istiyorum. Çünkü Süper Kupayı kazandılar. Gerçekten Fenerbahçe dünyanın en büyük spor kulübü. Maçla alakalı olarak gerçekten bugün güçlü bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum maça. Ve hızlıca golleri bulmasını bildik ve sonrasında da maçı domine ettik, kontrol ettik. İlk yarı bu şekilde geçti. İkinci yarı da aynı şekilde topa sahip olmaya devam ettik. Ee, ve oyunu kontrol ettiğimizi düşünüyorum. Takım olarak iyi mücadele gösterdik. Almış olduğumuz üç puandan dolayı çok ama çok mutluyum. Kolay bir maç olmadı. İyi bir mücadele gösterdik ama önemli olan bugün elbette ki aldığımız galibiyet. Evet, ben de aynı şekilde hızlı bir şekilde adapte olduğumu düşünüyorum kulübüme. Çünkü takımımızda gerçekten çok kaliteli insanlar var, çok kaliteli oyuncular var. Dolayısıyla sizin de entegrasyonunuz, uyumunuz daha kolay bir hale geliyor. Ben de aynı şekilde tecrübeli bir oyuncu olduğumu düşünüyorum. Aynı zamanda milli takım oyuncusuyum. Açıkçası antrenmanlarda da ofansif grupla beraber çalışıyorum. Şutları çalışıyoruz hep birlikte. Dolayısıyla e, o pozisyonları ben de değerlendirmeye çalışıyorum. Bugün de e, bulmuş olduğum pozisyonda gol atmayı başardım. Top iyi yere gitti. Gol sevinciyle alakalı olarak da ben her şeyimi sahada göstermeye çalışıyorum. Açıkçası W ve E harflerini aslında yansıtmaya çalışıyorum ki bunlar e, çocuklarımın baş harfleri.